Bundan sonraki süreçte de bütün maçlarımızı kazanarak, ne yaptığını bilen bir ekip olarak ki takım arkadaşlarımıza da, hocalarımıza da herkese güvencemiz tam. İnşallah burada en son hep birlikte BAL Ligi'ne çıktığımız o kupayla birlikte poz veririz, o konuşmayı o şekilde yaparız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Destekleriniz için bundan sonraki süreçte de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben şöyle söyleyeyim, eee, geçen seneden beri bu takımı hep beraber takip ediyoruz. Bu takım sahanın içerisinde elinden gelenin en iyisini her zaman yaptı. Bu sene de yapacak zaten. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ama ben sizlerden şunu istiyorum. Sezon başlarken ilk defa burada beraber olduk. İnşallah bundan sonrasında daha sık görüşürüz, daha sık kaynaşırız. Biz bu sezon için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza söz veriyoruz. Artık söz de sizde. Biz şampiyonluk adına da sözünü veriyoruz. İnşallah bir üst turda olacak diyoruz.
Belki de Tosya'da ilk defa bu kadar kalabalık bir yönetimi bugünkü yemekte gördüm. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten yani sporcuların karşısında yönetimin böyle kalabalık olması çok önemli bir şey. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Maçlarda da olacağız inşallah.
Yani sizin hedefiniz varsa bu takımın her zaman hedefi vardır. İnşallah. İnşallah.
Sefa Başkanımın desteği, gerek sizlerin desteği, gerek sporcularımızın özverili çabalarıyla iyi bir takım kurduk. Biraz önce Bekircan'ın söylediği gibi, Sefa Hocam'ın söylediği gibi yarım kalan bir hikaye vardı. Bu hikayeyi tamamlayacağız inşallah.
Böyle bir akşamı sağladığınız için, böyle bir birlikteliği sağladığınız için. Biz zaten birlikteyiz. Geçen yıldan beri birlikteyiz. Yeni gelenler demiyorum, katılanlar diyorum. Çünkü yolun sonunda bir hedef var. Siz Bal Ligi diyebilirsiniz. Ben üçüncülük diyorum. Oo. Buna emin olun.
İnşallah.
Siz ne hedef koyarsanız ben bir üstüne koyuyorum. Onun için de bu yola biz bu ekiple, bu takımla, bu inanmışlıkla biz çıkacağız. Geçen sene başkanıma bir söz verdim ben. O sözü bu sene yapacağım.
İnşallah.
Emin olun bana yapacağım. Çünkü bu takım yapacak. Bu takım şu anda Bal Ligi'nin üstünde bir ekip.
Yani herkes fikrini beyan etti. Ben de önceden beyan ettim. İnşallah bu sezon kazası belasız, önce sakatlıksız, sakatlık olmadan e, neşeli şekilde eğlenerek Tosyalı'ya e, yukarıda stadında futbol zevkini izleterek futbol zevki yüksek bir tempoda sezonu tamamlamak istiyoruz. Dediğimiz gibi hedeflerimiz farklı. Ee, İnşallah bu hedefler doğrultusunda da çıta yükselterek gidiyoruz. Sadece şu var, inşallah yarınki maçı tribünlerimizi dolduracağız. Dolu dolu bir şekilde bu sezonu tamamlayacağız. Kazası belasız bu işi yürüteceğiz.